Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir maç döndü. 20 kill'li. Yani ben tek 20 kill. Bayağı da sağlam döndü. Sizle paylaşmak istedim. Beğenirseniz like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bol bol yorum bekliyorum bu videoya. Çok sağlam maç döndü. İzlemeniz lazım.
Scorpion wins. Flawless victory.
Değil mi?
Sola aldılar.
Tamam biz de buraya alalım abi.
Okay.
Sezer abi silahın var mı abi?
3 seviye yelek var burada arkadaşlar.
I got supplies.
Alırım abi. Silah yoksa silah atabilirim.
Sıkıntı yok.
İki tane OMP'm var.
Tamam.
Aa, adam indi buraya. Oha oha.
Marked a location.
Buraya var ya 2-3 tane adam indi şu an.
Nereye?
Bak markladığım yere bak kanka. Bot evine doğru. Daha şimdi paraşütle indi.
Marked a location.
Sezer abi vur. Önünde de var Sezer abi bir tane.
Watch out.
Sezer abi gel buraya.
Yakın geldi bu.
Sezer abi bu bot istiyorsan gel buraya abi bunu. Abi bunu burada.
Marked a location.
Şurada baygın Sezer abi.
Marked a location.
Arkadaş koş.
O da düştü.
Tamam. Onun arkadaşı bir tane daha var abi. İki baygınları var onların.
Tamamdır. Ben oraya doğru geçiyorum. Oo.
Kanka şu tarafta var.
Finish geldi.
Dikkatli oynayın.
Sonuncuyu
Soldan finish yedi abi.
Marked a location.
öldürdü galiba.
Şura. Önümde bak.
Çatıda mı?
Tamam önümde.
Yok değil. Şuraya gittiler.
Marked a location.
Aa, vurdum abi şunu. Şuradaydı.
Watch out.
Helal.
Önümüz kaldı Sezer abi.
Tamam.
Sol taraf.
Lootlara bir bakayım ben.
Sen bak abi ben koruyorum.
Kanka o şeydeler ha. Hemen solunuzda olacak. Sizi görecekler. Dikkat edin.
Geldi Sezer abi.
Sıkıntı yok.
Bak yakın geldi. Solda geldi. Bu gerçek adamlar abi.
Tamam, bir dakika.
Haberin olsun. İçeride abi. Abi dışarıda.
Tamam, düştü.
Ne yaptın abi?
Çektim kilini.
Helal.
Sağ var.
Daha vardı burada.
Arkadan bekliyor abi.
Tamam, bir dakika.
Oynayabilirsin abi. Arkandayım. Eline sağlık abi.
Hı.
Sol tarafta bir kişi daha kaldı abi. Solda var da.
Gerçek oradaymış.
Ya abi dedim ya.
Oo.
Pusan var dedim abi. Var ya.
Uf, niye gösterdim ki?
Abi göstermedim ki. Abi önünde pusmuş bekliyor abi.
Marked a location.
Şurada abi geliyor. Bak görmüyor abi.
Watch out.
Tamam.
Şurada abi. Cover'ım ben abi.
Tamamdır.
Soldan ben sana doğru gelmeye çalışacağım.
Kulede mi adam?
Watch out.
Tam şu beyazın orada abi. Önünde abi. Tam şurada abi. Helal.
Tamam, öldü.
Aa bomba geldi, öldüm ben. Öldüm ki. Abi, Allah abi canım yok.
Lan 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 lan.
Tut tut.
Ya var ya.
Elimde smoke kaldı ya.
Oha lan.
Abi tam bombaya gittim ya.
Oğlum adam bombayı nasıl attı ya?
Ya.
Benim orada aim kaydı var ya, tutturamadım adamı.
Şimdiki hep geçiyor abi ya. Dedim var ya kesin pusan var. Pusan. Direkt pusan öldüm ya. Şeydi. O şey var ya abi, kulübenin arkasına pusmuş bekliyordu.
Tamam.
Dönüp vuramadım ya.
Buraya 4x attım. Kanka.
Ufuk'ta yok yok kanka.
Anladım. Bu işte benim o vurduğum adamın sonuncusuydu herhalde.
Hain Ufuk.
Ulan Ufuk nasıl bittin ya?
Abi kıydılar bana ya.
Haydi.
Ya ben diyorum ya abi tam diyorum pusan var tamam mı? Ya içimdeki harbiden çıkıyor ya. Yemin ediyorum.
Tarak direkt. Kaldırıyor. Lan bombaya mı öldü?
Saçmalığa bak. Bomba aldı bir tanesini.
Bomba aldı.
Kanka aracı alıp gelebilir misin direkt? Bomba biraz daha beklesin, ikisini alıyordum ha. Direkt kafa atsaydın sen keşke.
Yok atacaktım da araba taklattı. Bombayı nereden attı? Karşıdan atmış.
Karşı evler sesi geliyor.
Lan telefon çalıyor.
Patlasın şu bomba. E bugün patlayacak mı?
Smoke mu attı o? Ne attı ya? Nice.
Ne? Adam var.
Biri daha var.
Aynen. Dur dur.
Aşağı atladı.
Ben de o ben.
Evde yok artık canım. Helal. Tut tut. <laughs>
Gerçi bombaya gerek yok.
Geliyor. Oraya mı gitmiş?
Tamam gitti. Hı.
Ben de eve bakıyorum.
Aracı alırsan gideriz kanka. Drop'a doğru.
Onun aracı ne durumda?
Onun aracı hiç bilmiyorum. Vallahi 6x falan var istersen.
Bakalım.
Gel.
Yani hemen hemen aynı. Bu daha az hasarlı.
Tamamdır.
Drop'ta araba mı var? Araba var.
Marked a location.
Drop'ta mı?
Evet. O spam mı bilmiyorum ama. Yok ya, spam değil herhalde.
Bilmiyorum ki Allah.
Evlere mi? Yok da spam herhalde. Ha, adam var, adam sağda tepede.
Marked a location.
Bak yatıyor kanka.
Marked a location.
İn kanka.
Marked a location.
Sen de kanka.
Gel.
Oyna istersen dur.
Gerek yok ya. Lan!
Ekip geldi. Helalsin. Kanka bitirdiler onları. Tut beni, tut beni.
Oğlum ya. Bunlar nereden geldi lan? Beynim durdu oğlum.
Kanka ben sağa smokluyorum yalandan. Şurayı.
Dur.
Oradan geliyor sansın.
Kanka bir dakika. Ben başka şeyler yapacağım bunlara. Ha kanka dur. Kanka sen oradan ateş etsin. Oradan habire ateş et. Habire ateş et kanka. Ateş et ama gösterme. Ha. Kesinlikle gösterme. Peki.
Daha hasar veririm ben. Helal.
Bir çektim.
Yani. <clears throat> Diğerleri de orada galiba kanka.
Gözükmüyor ama. Böyle yapayım ben. Bak kanka sen oraya.
Tamam.
Orada orada gördüm. Şurada. Tam şurada.
Marked a location.
Nerede kanka?
Buradan gözükürse çağıracağım seni. Kanka arabaya bindiler ama. Şuraya gelebilir misin? Yanıma gelebilir misin? Şuradan gözükür gibi. Çatısında. Bakayım.
Geliyorum bir dakika.
Yok. Gözükmüyor da tam şurada yamaçta kapışıyorlar kanka.
Marked a location.
Yamaçlarına direkt oynayabiliriz ya.
Kanka ben solda oynayacağım onları. Ah. Oha, bitirdiler mi adam? Kanka gel yanıma gel. 12. <laughs> Tipe bak.
Nice.
Aynen bu tekmiş.
Tamam diğeri tek.
Diğer aşağılarda olabilir kanka.
Diğeri nerede o?
Ya da yukarıda mı?
Bence o da o yukarıdan bir yerden gelecek ya.
Bence o da yukarıda yatıyor aynen.
Sen dikkat et kanka da ben şu aşağı bir bakayım.
Tamam. Nerede lan bu yılan?
O yukarıda sürünüyor herhalde ya.
Olabilir.
Tamam o da bize gelecek.
Ha, gördüm gördüm.
Gördün mü? Hadi hayırlı işler.
Hadi bak. Güzeldi.